Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde sizinle hırkamızın sağ ön kapak bölümünü ve iliklerini çalışacağız.
Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümdeki ikinci ön kapak için biz şişimize 40 ilmek attık. Ve aşağı yukarı 2, 4, 6, 8, 9 diş haroşa ördüm. Siz de şimdi hemen hızlıca tamamlıyorsunuz bunu. Ve burada ilk iliğimi açacağım. Tabii bu sol taraftan açılacak erkek olduğu için. Şimdi başa kadar geliyoruz ve arka yüzde ilk iliğimizi hep birlikte açacağız. Bir sıra arkamızı örüyoruz. Şimdi arka yüzde 3 tane haroşamızı örüyoruz. 2, 3, daha 4 örelim. 4 örüyoruz. Bir doluyoruz ve 2 ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Tekrar başa kadar örüyoruz. Evet, bu sıramızı da tekrar tamamlıyoruz. Evet, birinci iliğimiz açıldı. Şimdi şişimizde 2, 4, 6, 8, 10 diş var. Bir 16. dişte biz örneğimizi de kuracağız. 2 tane ortaya kutu yapmak istiyorum küçük kutulardan. Ve onların içine penguen işleyeceğiz daha sonra. Şimdi bir 6 diş daha bunun üstüne örüyoruz hemen. Ve ben size kutuları nasıl öreceğimizi hemen göstereceğim. Evet, toplam 16 dişimiz oluştu burada. Şimdi buraya bir ilk kutucuğumu yapmak istiyorum. Ve onun içinde ilk 10 ilmeği bu sırayı öreceğim. Arka yüzde tekrar kuracağız tabii. Çünkü biz haroşelerimizi önden ördüğümüz için buraya düz örnek zaten ilk sırada çıkıyor. Arkadan ters örerek ilk kutucuğumuzu oluşturacağız. Sıra başına kadar bir örelim. Evet, arka yüze geçiyoruz. 20 haroşemizi örüyoruz. Şimdi ipimizi öne atıp 10 tane ters ilmek örüyoruz. Tekrar ipimizi arkaya alıp 10 haroşemizi örüyoruz. Ve bu sırayı komple düz örüyoruz tekrar. Arka yüzde tekrar 20 haroşa örüyoruz. Ve 10 tane ters örüyoruz. Tekrar 10 tane haroşa örüyoruz. Ön yüzde tekrar tüm ilmekleri düz örüyoruz. Arka yüzdeyiz ve 20 haroşa örüyoruz. Ve 10 tane ters örüyoruz. Tekrar 10 haroşa örüyoruz. Ve sıramızı tamamlıyoruz. Ön yüzümüzde de tekrar hepsini düz örüyoruz.
Tekrar arkada 20 haroşe ve 10 tane ters örüyoruz. Ve kalan 10 ilmeği haroşa örüyoruz. Bakın kutucuğumuz oluşmaya başladı bile. Şimdi başa kadar geleceğiz. İkinci ilik için bir kontrol edeceğim ben. Bir sıra daha ördükten sonra iliği açabiliyoruz. Şimdi bu sırada tekrar 20 haroşe, 10 tane ters ve kalan ilmekleri haroşa örüyoruz. Örerek yine tüm ilmekleri çevirince düz örerek ön yüze geleceğiz. İkinci iliğimizi açacağız aynı zamanda. Hemen bir örüyoruz bir sıramızı. İki ilik arasında toplam 11 tane diş haroşa oluşmuş oldu. Şimdi 12. dişimde açmış oluyorum. Yani her 11 arada birer ilik açacağız. Şimdi tekrar örgümüzü çeviriyoruz. 4 tane haroşemizi örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Doluyoruz ve 2 ilmeği çaprazlama batarak birlikte örüyoruz. Şimdi tekrar karemizi de yapacağız tabii yine. Buradaki 20 ilmeğimizi tamamlıyoruz ve 10 tane ters öreceğiz yeniden. Evet, 10 tane ters örüyoruz. Şimdi tüm ilmekleri düz örüyoruz yeniden. Evet, ikinci iliğimiz de tamamlandı. Gayet güzel. Şimdi tekrar 20 haroşa 10 ters olarak devam edeceğiz. Bu şekilde. Şimdi bir iki dişimiz daha kaldı. Yani şu uzun koyduğumuz bölümden sonra 2, 4, 6, 8 diş olmuş. 10 dişe tamamlıyoruz orayı. Ve daha sonra tekrar ikinci kareyi açacağız. Şimdi bir 4 sıramızı hemen hızlıca örüyoruz. Evet, şimdi bu karemiz bitti. Çünkü kenarında 2, 4, 6, 8, 10 tane haroşamız oluştu. Şimdi bu sırayı tekrar arka yüze kadar örüyoruz ve arkadan tekrar ikinci karemizi açıyoruz. Burası artık bitti. Şimdi başa kadar bir düz örelim. Evet, arka yüze geldik. Şimdi 10 haroşa örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpimizi öne atıyoruz ve 10 tane ters örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar ipimizi arkaya atıyoruz. 20 haroşa örüyoruz. Evet, şimdi Birinci dişimiz tamamlandı burada ve burada karemiz açılmaya başladı. Bu sırayı komple düz örüyoruz ve arka yüzdeyiz. Arka yüzde yine 10 haroşa örüyoruz. İpimizi öne atıp 10 tane ters örüyoruz. Ve kalan ilmekleri 20 ilmeğimizi tekrar haroşa örüyoruz. Evet, bakın ikinci karemiz de çıkmaya başladı. Şimdi 2, 4, 6. Bir 5 diş daha bunu tamamlayalım. Üçüncü iliği açacağız. Hızlıca bir 5 diş, yani şu kenar dişi için diyorum. Bunu da tabii normal düz devam ettiriyoruz. Bir 10 sıra daha örünce ikinci, üçüncü ilik açılıyor. Hemen hızlıca geçelim bir. Evet, burada yine 11 dişimiz tamamlandı. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi tekrar ilik açıyoruz üçüncü kez. 4 ilmeğimizi örüyoruz. Doluyoruz ve 2 ilmeği birlikte alıp kesiyoruz. Örneğimize de aynı şekilde devam ediyoruz. Zaten onun da son herhalde 3-4 sırası kaldı. Bakacağız şimdi. Evet, şimdi burası da 2, 4, 6, 8, 10 dişe tamamlandı. Ve karelerimiz tamam. Şimdi artık tekrar bütün ilmekleri haroşa örmeye başlıyoruz. Yaklaşık bir 12 diş daha örelim ve kolu kontrol edelim, kola gelip gelmediğimizi. Şimdi bir 12 diş haroşa örüyoruz. Yalnız bu arada bir ilik daha açacağız tabii. İlik bölümüne gelince ben size tekrar nasıl açacağınızı göstereceğim. Evet, şimdi burada tekrar şöyle gösteriyorum. 11 dişimiz oluştu. Ve biz 1, 2, 3, 4. iliğimizi açacağız şimdi. Tekrar 4 tane haroşa örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir ilmek doluyoruz ve bir ilmek kesiyoruz. Şimdi zaten kola da son 3 haroşamız kaldı. Hemen onları da bir tamamlayalım hızlıca örerek. 12. dişte kolumuzu da açacaktık. Bir sayıp kontrol edelim birazdan. Evet, kontrol ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 diş. Şimdi kolumuz için ilk etapta 4 tane ilmeği tek seferde kesiyorum. Yerini belli ediyoruz kol kesimimizin. Dikişte kolaylık olur hem bize. 2, 3 ve 4.
Şimdi birinci ilmeğim ve ikinci ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bunlar da burada düz olarak iki, yani içten iki ilmeğim hep düz olarak yürüyecek ama bu sırada değil, arka yüzde onu kurabiliyoruz. Çünkü haroşamızı önden ördüğümüz için arkadan ancak oluşturabileceğiz onu. Şimdi hemen dönüşte göstereceğim size. Şu an şişimde 4 tane ilmeğim kaldı. İpimi öne atıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Ve çeviriyorum. Şimdi tekrar 2 ilmeğimi haroşa örüyorum. Bakın burada 2 tane düz ilmeğim oluştu. Onları düz olarak yine örüyorum. Ve burada üstten girerek, bakın şöyle üstten çapraz girerek bir ilmek kesiyorum. Bu sağ tarafın kesimi bu şekilde olacak. Solda çünkü biraz daha farklı kesiyoruz yön açısından. Evet, şişte yine 4 ilmeğim var şu anda. 2 tanesini ters örüyorum. Ve kalan 2 ilmeği haroşa olarak örüyorum. Ve örgümü çeviriyorum. Tekrar 2 haroşamı örüyorum. 2 düzümü örüyorum. Ve tekrar çaprazlama üstten araya girip şu şekilde araya giriyorum. Net gözüküyordur umarım. Şöyle ve kesiyorum. Yine arka yüzde 4 ilmek kala 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi haroşa örüyorum ve ön yüze dönüyorum. Haroşelerimi ve 2 düzümü ördükten sonra çaprazlama bir şekilde ilmeklerimi kesiyorum. Şimdi bu şekilde yine burada 2, 4, 5 olmuş. 6 diş daha böyle keserek örelim. Ondan sonra bir ilik daha açacağız. 5. iliğimizi. Şimdi bu şekilde kesmeye bir devam ediyoruz. Evet, bu şekilde bakın kolumuz oyulmaya başladı zaten. Şu şekilde. Şimdi 5. iliğimizi açalım aynı zamanda. Yine 4 tane haroşa örüyoruz. Doluyoruz ve kesiyoruz.
Burada 5. iliğimiz de tamamlanmış oldu şimdi. Şu şekilde. 15 ilmek kaldı şişimizde. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Son iliğimizi açıyoruz. 4 tane yine örüyoruz. Bir doluyoruz ve bir kesiyoruz. Tekrar içten kolu kesiyoruz. Evet, bir sıra daha gidip geliyoruz. Evet, şimdi bunu kesmeyeceğiz. Bu şekilde şişte bekleteceğiz. Diğer parçalar da tamamlandıkça hepsini tek şişe takıp yakayı da çıkaracağız. Onun için ilmekleri boşuna kesmeyelim. Daha sonra tekrar ilmek toplama ihtiyacımız olmayacak bu şekilde yaparsak. Bir sonraki bölümde kolu nasıl çalışacağımızı göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bizi desteklemek için videolarımızın altına yorum yazabilir ve kendi Face sayfanızda paylaşabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.